Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e,
Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz arkadaşlar.
evet arkadaşlar.
Bu kimden biliyor musunuz arkadaşlar?
Umut K S Brawl Stars.
Stan, evet <laughs> arkadaşlar.
Neyse başlayalım hemen. Arkadaşlar on beş like gelirse devamı gelir. Hadi başlayalım arkadaşlar arkadaşlar.
Diğer video on dokuz like geldi.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar.
<laughs>
Çok çalışırsam ben de yapabilirim bence bunu. Güzel bir vücudu var. Övgüyü hak ediyor. Emeğin karşılığı bu olsa gerek. Harikulade. Silah çeksen ne yapabilir ya? Çakıyı çıkarsan ne yapabilir ya? Ne yapabilir?
Arkadaşlar like atın, abone olun. Eee, o çıkıyormuş.
Evet arkadaşlar.
Çıkar. Çıkanlar yoruma yazsın.
Evet.
beş dakika sonra.
beş dakika sonra. <laughs> Aynen.
Bu videoya altı bin beğeni gelir mi?
Arkadaşlar bence bizim video gelmez, bizimkine on beş like.
Aynen.
Adam Fatih üçü yazdı lan. Adam film yazdı. Arkadaşlar diğer adamlar sessiz yazdı. Hemen hemen şurada bir kere
Bizde üzülmek yok bacım. Oh yansa yansa.
Kaça gidiyorsun?
Ee, beşe.
Üçgenin iç açılarının toplamı kaçtır? Evet.
Hmm. Üç kere üç, dört mü?
Bu ne oğlum?
Emek var ama orada. Bak cin çekecek şimdi.
O,
Sesini açtım o zaman ses hiç gelmiyor.
o kendi şey.
Şu açsın aç.
Oğlum yok lan yok. Nasıl?
Açabilirim. Hadi yok.
E şimdi bak. Bir dakika.
Hayır.
Oha.
Gidenler geri dönmez, pembe masal satma beyim. Paran kadar kıymetlisin artık işler aşkta değil.
Acaba
Gitmen sorun değil, sadece kırıklarımı topla benim.
Oğlum bu ne yapıyor?
Hala
Aşağıda uçmayı.
dönmez pembe.
Erkekler dedi. Erkeklerin kalbi diyorsunuz ya. Haklısınız.
Aga.
Zaten nasıl değil mi?
Ben
Bu oğlum bakalım. İşte buradan yapıyor. Biz de yapak mı?
Gelince fistan giyer kaçar ister. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar ister. Bordo mavi bereliler destan yazar birer.
Ben senin yerinde olsam... Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak.
Sevmenin bedelini yalnızlıkla ödedim oğlum.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Sade artık desem darılır mısın?
Bro. Hoparlör bozuldu. Oğlum ben şarkıyı seviyorum. Ben şarkıyı
Gözlerimin haline bir bak, gölgemde gizli bir korkak. Yolun sonunu belki de göremem.
Yalnız sonunu belki de göremem. Kurtar.
Kurtar hadi kendini benden, ayağa kalk, düzeni yak. Müziğe dal hadi yoluna bak.
Herkes beğen atsın.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Bir şey var. Ben bir şey yapayım.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı.
Arkadaşlar çok sen ne yapıyorsun oğlum?
Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat! Şeref ban geliyor arkadaşlar. Ban çiki çiki ban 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 çiki.
Spike'ı
E ananı neredesin lan?
Aga.
Lafım ona da gider, buna da gider. Hepinizi toplasak kaç adam eder? Ki, ki kimisi
Siz yapın abi.
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
İçinde biten gonca güle.
Biri yetmez, ikincisi olsun.
Bak ben bunu biliyorum ben.
İki yetmez, üçüncüsü olsun.
Hayır olmasın.
Allah
So
Ya.
Back home to you.
Sakin ol.
Don't fake it, fake it, fake it.
Cin gelecek.
İnşallah.
Aleykümselam.
Он не зовет меня в кино и ничего не говорит.
Arkadaşlar bana ne çıktı? Onun videosunu atmak istiyorsanız like gelsin.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Ne?
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
El Primo da yapsın olur.
Скажи, что не так, мама вылечит, мама вылечи, мама, мама вылечи.
Lan?
What the
Ondan sonra harika.
Hı, öldü.
Hı?
Kaç dakika oldu lan?
Müthiş. Oğlum yedi dakika olmuş ha.
Evet evet.
Bitirelim mi?
Ya, ya, bakalım yedi yedi. Neyse arkadaşlar bu oyunun sonuna geldik. Kanalıma abone olun, like atmayı unutmayın arkadaşlar, görüşürüz.
altmış abone çekiliş var. Abone lan.
<laughs> Arkadaşlar hadi bay bay, like atın.
Görüşmek üzere. Umut G S Brawl Stars'ta abone.
Evet arkadaşlar.
Bir de adam olun.
Oo! <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Baga. Baho.